Kral. Kral. Ne yaptın oğlum? İyi misin? Carlos? Ne yaptın Carlos? Gel. Gel oğlum. Kral abine bir hav de bakayım. Hadi gel. Kral. Boncuk. Boncuk. Kral. Ah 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 ah. Al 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 al. <laughs> Sen ne namussuz kızsın ya. Sen ne namussuz bir şeysin ya. <laughs> Ne istiyor bu oğlan sizden ya? Boncuk. Ah ah ah. Çıp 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 çıp. <laughs> Hadi. He. Kral ne yapıyor bu? Evet. <laughs> Aferin oğluma benim. Aferin oğlum benim. Yalnız <laughs> çok siklet, çok siklet farkı var arada. <laughs> Haberin olsun. Al sana tahta diyor. Hadi bakalım. Aferin oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Akıllım. Akıllı kralım benim. Gördün mü? Oynuyor mu tahtasıyla? Ya abin oyuncağını seninle paylaştı. Aferin oğlum. Kral ne yapıyor bu oğlan ya? He? Carlos. Şeker vereyim mi? Oğlum şeker hastası olacaksın ha. Gel. Gel. Hadi gel. Ne yapıyor kral? Aferin oğlum benim. E, verdin tahtanı da. Vereyim mi tahtanı sana? Ah. Hop. <laughs> Aferin oğlum.